Ne arıyorsun sen? Çöp mü döktüler oraya? İşte ee, çöplerde yaşam belirtisi arıyor. Gel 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 gel. Bizimkiler nerede ki? Gel. Gel. Nereden geliyorsunuz? Ha? Hani öbür iki nerede öbür iki? Gel lan. Bizim patili nerede? Ne yapıyorsun? Ses nereden geliyor lan? Gel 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 gel. He. Lan olur ya geçen üstüne çıktıydı bir tane. Ee, onu indirdik. Belediyeden yardım istedik. Ondan sonra şimdi orada bir tane havlıyor ama şey sanki tasmalı gibi. Dur bakacağız. Hani bizim şey nerede lan? Yantri. Gel.
Burada bir havlıyor da ben olur ya bazen içine falan düşer. Oradan mı geliyor ses diye baktım da. Ama beyaz bir şey. Beyaz gördüm. Yani uzaktan gördüm. Sanki şey de var. Tasması da var gibi. Şimdi şuraya çıkınca anlarım. <laughs> Bismillah. Gel. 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 Şunların içi de korkuyor. Gel. Vay vay vay. Vay. Yaklaşır mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. Gel. Havlıyordu da gelmiyordu. Bismillah. Hmm. Şşt. Gel. Sıkıştırma gel. Herkes gücü gücü yönetiyor. İşte burada başkası kovalıyor bunu da. Gel. Gel. Şu. Gel. Boynundakini çıkaralım. Nereye bırakırız ki? Gel. Gel gel. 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 Gel bakayım bir gel. Bir gel. Bir gel. Heh, şu tasmanı bir çıkaralım. Gel.
Vay anasını vay lan. Yani ben ses duyunca bazen bu çöpün içine düşüyorlar. Ee, geçen gün de kamyonun üzerine çıkmıştı bir tanesi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hani bir de bugün pazar. Bir, kimseyi de bulamam. <laughs> Bismillah. Gel. Gel bakayım gel. Şşt, şşt. Gel. Gel sen gel sen. Seni dımıştırır bu gel. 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 Şu tasmanı çıkaralım. Hı. Oo, dur. Ne kadar bağlamışlar ya. Tamam tamam. Tamam kızım dur tamam. Az kaldı bak. Çık. Hadi. Tamam. Arada ben kaynayacağım. Hı. Hadi bismillah. Kadar bağlamışlar. Gel. Ne girdi lan ayağımın altına? Hı. Gel. Korkuyor mu burada? Hı? Bu dağlar ıssız dağlar. Issız dağlar, karanlık dağlar. Gel. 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 Ben onu dımıştırırım gel. Korkmuyor değil mi? Bugün pazar. İşte e, <laughs> evimizde otursak bu gariplere faydamız olmaz. Seviyor musun beni? Ama lan gözlerinde renkli farklı mı? Sen Van Kopağı mısın? Sen kimsin lan?